Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi çizgi film oyuncaklarına bir yenisini ekliyoruz. Lady Wifi. Hemen paketimizi açalım. Lady Wifi bu Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi çizgi filmi karakterlerinden hangisine benziyor en çok? Turuncu saçları var. İşte burada. İşte bu karakterde Rena Rouge. Ve burada da başka bir hali var, bebek hali var. Lady Wifi, kız Wi-Fi gibi bir şey. Şurada da Wi-Fi işareti var gördüğünüz gibi, yani internet oluyor bu. Kablosuz internet demek Wi-Fi. Şöyle bakıyoruz kostümüne. Kostümü çok koyu bir mor. Eldivenleri beyaz. Yine Wi-Fi çizgisi gibi bileklerinde çizgi var. İşte bu şekilde ve çizmeleri, çorapları da diyebiliriz ya da beyaz çizgili. Gözlerinde mor bir makyaj var. Maske şeklinde. Gözleri de ne renk? Kırmızı gözlere sahip. Saçları da kırmızı diyebiliriz aslında. Mor beyaz kıyafetiyle Stormy Weather'a da çok benziyor. Ne de olsa ikisi de Hawk Moth tarafından akumalanmış.
Evet, bunlar benim sağ kolum ve sol kolum, yardımcı kızlarım. Ne dersem onu yaparlar. Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin başına dert açarlar. <laughs>
Peki sizler Lady Wifi hakkında neler biliyorsunuz? Çok merak ediyorum. Cevapları yorumlarda bekliyorum. Ne gibi özellikleri var? Güçleri nelerdir? Neler yapabiliyor? İkimiz birlikte Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin ve arkadaşların hakkından geliriz, öyle değil mi? Lady Wifi. Haklısın Stormy Weather. Tabii ki. Hadi gel bir plan yapalım. Lady Wifi ve Stormy Weather'ın size bir sürpriz hediyesi var. Sürpriz yumurta. Hadi açalım. Süper kahramanlar sürpriz yumurtası içinden neler çıkacak? Hep birlikte görelim. Kırmızı bir sürpriz yumurta bu. Oo, Batman çıktı. Başka neler varmış? Bir de flash sticker'ı çıktı.
Ve topaç. Ayrıca puzzle çıktı. Süper kahramanlar puzzle'ında kimler yok ki? Süpermen, Batman, Süper Köpek, Flash, Yeşil Fener. Şuraya bakın, herkes var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.